Ediyorum. Değerli arkadaşlar, bir saniye teşekkür ediyorum. Süleyman Başkan, buyurun. Yaşar Başkan olsaydı iki çift sözüm vardı ama yarına kaldı herhalde. Erhan Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. on iki Eylül darbesini ve bu darbe nezdinde bugüne kadar yapılan bütün darbeleri kınıyorum. Eğitim öğretim sezonunun hem öğrencilerimize, hem velilerimize, hem de öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan bütün şehitlerimizi ve bugüne kadar bütün olan şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Tabii bizler belediye başkanı olarak ve burada da Kızılcahamam Belediye Meclis Üyesi olarak, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak Kızılcahamam'la ilgili bugüne kadar bir sürü sorunlarımızı, şikayetlerimizi dile getirdik. Üç buçuk senedir yılmadık. Bundan sonra da dile getireceğiz. Bunlardan bir kısmını sizlere yine hatırlatayım. Mesela grup yollarıyla ilgili sıkıntımız vardı, şikayetlerimiz vardı. Üç buçuk sene gibi bir süre geçti. Yaklaşık kırk bir ay, kırk ikinci ayın içerisindeyiz. Maalesef bugüne kadar Kızılcahamam'a sadece yirmi kilometre civarında bir asfalt atıldı. O da daha üstte minder denen kısmı atılıyor bazı kısımlarının. Ya üç buçuk sene içerisinde as-, atılan asfaltın miktarı yirmi kilometre. Daha önceki dönemde iki bin on dört iki bin on dokuz döneminde yüz altmış kilometre asfalt atılmıştı Kızılcahamam'a. Yine mezarlıklarla ilgili sıkıntıları dile getirdik. Kızılcahamam'da yaklaşık iki yüz tane mezarlık var. Sadece bir tane mezarlığa görevli atadı Büyükşehir Belediyesi. Diğer yüz doksan dokuz mezarlıkla ilgili. Vatandaşların taleplerini, işte duvar örülecek, tel çekilecek taleplerini henüz ihale yapılmadığı gerekçesiyle durmadan erteliyorlar. Vatandaşlarımız da haklı olarak Kızılcahamam Belediyesi'ne geliyorlar. Bizden malzeme talep ediyorlar. Bizler de yine elimizden gelen yardımları yapıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız bizim işlerimize karışmayın demesine rağmen biz karışacağız. Çünkü vatandaşlarımız bizden bunları istiyor. Yine bu süreç içerisinde hangi köye gitsek, Adnan Başkanım köyleri ziyaret ediyorum muhtemelen dedi ve muhtemelen haberi de vardır. Hangi köye gitsek su şikayetleri, suyun olmadığıyla ilgili, su olsa belki parasına razı olacaklar. İşte kanalizasyonla ilgili şikayetleri devam ediyor. Tabii biz ne kadar da söylesek bunların büyükşehir sorumluluğunda olduğunu yine içimiz rahat etmiyor, vicdanımız sızlıyor. Yine Mansur Bey kendisi ifade etmişti. İnsanların en doğal haklarından birisi yol, su gibi hakları ve ilk önce bunları halledeceğiz demişti. Bizim Kızılcahamam'da yüz dört tane köyümüz var. Çoğunda su ve kanalizasyon sorunu hala devam ediyor.
Yeni kurulmadı. yüz dokuz köy vardı. Şu anda yüz dört tane köyümüz var. Yeni kurulmadı. Şimdi şunu ifade ediyorsunuz muhtemelen. iki bin on dört iki bin on dokuzda niye yapılmadı diye. Özel idare döneminden beri bu köylerin suyu yapıldı fakat şimdi evi yaparsınız, yeniden badana yaparsınız. Eksikler, gedikler bitmez. Yani üç buçuk sene Büyükşehir Belediyesi'nin yatması mı gerekiyor? Bu eskiden beri bu sorunlar vardı. Yoktu zaten. Zamanla çıkan sorunlar bunlar. Vardır, çözün. E, Mansur Bey'in ifadesiydi. Yol ve yol, su ve kanalizasyon insanlık hakkıdır. Bunları işte gelir gelmez çözeceğiz demişti. Üç buçuk sene oldu. Herhangi bir adım atmadı. Hatta şunu söylemişti. Suyla ilgili şu ifadeyi kullanmıştı köylerle ilgili. Köylerdeki sularda bizim hiçbir hakkımız yok. Vatandaş gitmiş kendi suyunu getirmiş. Bu sulardan biz kar almayacağız. Üç kuruşa beş kuruşa vereceğiz demişti. Köylerin hali işte belediye başkanlarımız anlatıyor. Üç kuruşa beş kuruşa değil, üç bin liraya beş bin liraya su kullanan köylülerimiz var. Bunları ifade etmemdeki maksadım şu. Bugüne kadar bunlarla ilgili bir ilerleme kaydedilmezken ilginç bir olay yaşadık. Hepiniz hatırlarsınız. Ocak ayı meclis toplantısında Büyükşehir Belediyesi'nin yapmadıklarıyla yaptıklarıyla ilgili ifade ederken dedim ki iki bin dörtten beri ücretsiz işletilen Milli Park'ı Mansur Bey belediye başkanı olduktan sonra ücretli hale getirdi dedim. Oradan da bir meclis üyesi arkadaşımız dedi ki eğer siz daha iyi işletebilecekseniz buyurun alın KızılcahamamBelediyesi işletsin dedi. Biz de daha sonraki bir konuşmamızda dedik ki buyurun verin Ankara Büyükşehir Belediyesi işletemiyorsa Milli Park'ı da biz işletiriz dedik. Böyle bir ifademiz oldu. Tabii biz o, o süreçte şunu bekledik. Çünkü bu Milli Park'la ilgili işletilmesiyle ilgili sözleşmeyi yapan, Milli Park Genel Müdürlüğü ile ilgili sözleşmeyi yapan Büyükşehir Belediyesi, iki taraftan birisi vazgeçecek ve bizim ifade ettiğimiz gibi bize devredecekler, biz de işleteceğiz. Biz Büyükşehir Belediyesi'nden hareket, icraat beklerken Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan bize yirmi beş Ocak'ta bir yazı geldi. Eğer bu iradenizde devam ediyorsanız milli parklardan bunun devriyle ilgili talepte bulunun, biz de size devredelim dediler. Tabii biz de hemen üç gün sonrasında Milli Park'ın Kızılcahamam Belediyesi'ne devredilip devredilemeyeceği ile ilgili sözleşmeyle ilgili bilgi istedik. Halbuki bu bilgi Büyükşehir'de vardı ve biliyorlardı. Oradan gelen cevap şuydu: ilk iki senesi ve son bir senesi devredilemez diye. Tabii daha sonra biz bu işle ilgili beklerken başka hiçbir iş yokmuş gibi yirmi üç Ağustos'ta Büyükşehir Belediyesi'nden Mansur Bey imzalı tekrar bir yazı geldi. İşte Ocak'ta böyle bir şeyiniz olmuştu, talebiniz olmuştu. Fakat bu sürece kadar herhangi bir yazı gelmedi bize diye. Halbuki biz Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne yazmıştık. Tekrar iradenizde veya bu talebinizde devam ediyor musunuz diye bir cevap yazı geldi. Biz de aynen tekrar bu yazıya Cevap verdik ve aynı irademizde devam ettiğimizi kendilerine ifade ettik. Burada bunlarla ilgili yazışmalar var. Bu yazışmalar neticesinde de inşallah Milli Park'ın bize devredildiğinde Milli Park'ın nasıl işletileceğini, şu anda biz yaklaşık iki daha iki aydır Millet Bahçesi'ni işletiyoruz elhamdülillah. Nasıl işletileceğini Büyükşehir'e göstereceğiz. Şimdi hemen bu Mansur Bey'in istikrarlı yazılarından şu aklıma geldi. Yine hatırlarsınız daha önce de araçlarla ilgili bir sıkı takibi olmuştu. doksan model araçları, işte iki bin model araçları, Büyükşehir'in içine yaramayacak araçların peşine düşüp sık sık belediyelere yazılar yazmışlardı. Ve o araçları da bizden aldılar. Akabinden böyle de bir şey yapması muhtemelen Mansur Bey şöyle düşünüyor. Ben ilçe belediyelerini nasıl sıkıntıya sokabilirim? Zannediyor ki biz elimizdeki araçları verince elimiz kolumuz bağlanacak. Elhamdülillah o araçları verdik. Yerine o araçlar doksan modeldi, doksan beş modeldi. iki bin yirmi iki model üç tane araç aldık. Elimiz kolumuz bağlanmadı. Yine bu Milli Park meselesinde de muhtemelen şöyle düşünüyor. Eğer Milli Park'ı verirsem orada otuz kırk tane, elli tane personel çalıştıracak. Kızılcahamam Belediyesi buna cesaret edemez, çalıştıramaz diye düşünüyor. Ben dediğim gibi Ocak'ta ne dediysek söylediğimizin arkasındayız. Versinler bize Milli Park'ı nasıl işletildiğini hep beraber görelim, Mansur Bey'e ve Büyükşehir'e de gösterelim. Ben bizleri dinleme sabrını gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Erhan Bey.